Hakuna Matata. Ne harika bir söz.
Ya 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 ya. 6 yıl boyunca o şarkıyı söyledik.
Kim söylemedi ki?
Bize yeni bir şey gerek.
İşte bu.
Zamanı geldi.
Doğru an geldi.
Hakuna Mufasa.
Ne güzel bir isim.
Sessiz olun.
Disney'den.
Gel Kiara, sana bir hikaye anlatayım. Hayatlarımızı sonsuza dek değiştiren bir kader hikayesi.
Merhaba, ben Taka. Senin adın ne?
Mufasa.
Hep kardeş istemişimdir.
Taka, sen geleceğin kralısın. Sahipsizlerle muhatap olma.
Ben sahipsiz değilim. Sadece kayboldum.
Bu Aralık'ta.
Ufkun ötesindeki mağrur diyarı görüyorum. Yaşam çarkındaki yerini bulman gerekiyor.
Ama iki aslandan sürü olmaz.
Başkalarını da bulmalıyız. Yardım edebilirler.
Rafiki sana yol gösterir.
Çocuklar.
Bu Zazu. Onu yemeyin sakın.
Harika. Yemememiz gereken başka bir sahipsiz daha yani.
Kimsesizlerin efsane oluşunun
Işığın dokunduğu her yer bana ait.
Macerasına
Geliyorlar.
Ben niye koşuyorum?
Tanık olun.
Biz birlikte savaşmalıyız.
Benden çaldığın şey kaderimdi.
Mufasa, şimdi senin zamanın.
Disney'den Mufasa Aslan Kral.
Alo, biz de buradayız.
Evet, bizi neden sürekli hikayenin dışında bırakıyorsun?
Fark edilmiyorum.
Hepimizin olduğu bir sürü hikaye var. Onlardan birini anlat.
20 Aralık'ta sadece sinemalarda.